Merhabalar sevgili Aslan Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için bir yedi Şubat tarihlerine niyet aldım. Güzel bir kahve falı bakmak istiyorum. Sizler güzel dileklerinizi tutun sevgili dostlarım. Ben de en güzel dileklerimle karşınızdayım. Ayrıntılı bir açılım yapmak istiyorum sizin için. Birlikte odaklanalım ve açılımımıza başlayalım. Evet sevgili dostlar, şöyle fincanımı açıyorum. İyiler çıksın diyorum. Kötü olan ne varsa evrene iade ediyoruz zaten. Şöyle Aslan Burcu dostlarım için başlayalım. Evet. Arkadaşlar, bir dileğinizin, bir muradınızın gerçekleşmesine o kadar az zaman kalmış ki. Ama siz e, yorulmuşsunuz. Artık böyle tükenmişsiniz sanki. Vazgeçmek üzeresiniz neredeyse. E, biraz böyle dolmuşsunuz bu anlamda. Ama çok az bir zaman var kutlamanıza. Sevinciniz var, kutlamanız var, göz aydınlıklarınız var sevgili dostlarım. E, emeklerinizin karşılığını alacağınız zamanlar geliyor inşallah. Muradınıza erdiğinizi görüyorum. Evet, şöyle hane ile ilgili bir takım durumlar, taşınmak, yer değiştirmek ya da evle ilgili konular, alım satımlarla ilgili konular. Devamlı bir engeller çıkıyor gibi önünüze. Bu engeller aşılacak. Bu engellerin aşılacağına dair haberler de alacaksınız. Çünkü elinizden geleni yapıyorsunuz. Kalbinizi de çok temiz tutuyorsunuz. Ee, olaylar yoluna giriyor inşallah dostlarım. Ee, böyle içinizin ferahlayacağı durumlar var. Evle ilgili konularda özellikle. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir e, geçmişten gelen bir şey, bir haber var size. Daha doğrusu şöyle, geçmişte bıraktığınız bir insanla ilgili gelen bir haber. Onun hayatında sizi üzmüş bir insan bu. Ahınız olmuş, ah etmişsiniz siz ona ve onunla ilgili haber alacaksınız. Bu kişinin hayatının ne kadar sıkıntıda olduğunu duyacaksınız, öğreneceksiniz, şaşıracaksınız. Şaşırıyorsunuz arkadaşlar. Bir şeyleri çok böyle böbürlenen, kibirlenen bir insanmış bu. Çok büyük büyük de konuşan bir insanmış. E, büyük ihtimalle hani düşmez kalkmaz bir Allah derler. Öyle bir e, haldeymiş ki büyük bir kibir içindeymiş bu kişi. Onun sıkıntılı bir haberini alacaksınız. Ama bu, bu kişinin aynı zamanda siz bir zararını görmüşsünüz. Yani bu kişiden bir zarar almışsınız e, ve ahınızın tuttuğunu göreceksiniz arkadaşlar. <clears throat> Buna dair bir haber alacaksınız.
Ee, şimdi bir aileden birisine çok kızıyorsunuz, çok e, sinirleniyorsunuz ama kendinizi tutuyorsunuz. Yaptığı yanlışlar, yanlışlıklar, hatalar, onun hataları ve yanlışlıkları sizin gerçekten gündeminizde. Şöyle, aslında gündeminizde olmasının sebebi de etkileniyorsunuz. Sonuçta onun yanlışlarından siz bir şekilde etki görüyorsunuz, üzülüyorsunuz aynı zamanda. Bir şeyler değişsin istiyorsunuz. Kızgınlığınız var ama o değiştirmiyor. Kendi halini, tavrını, gidişatını, hayatını hiçbir şekilde değiştirmemekte de ısrar ediyor. O yüzden hem kızgınlık var hem kırgınlık var. Kendinizi de bir adım geri çekmeye hep bir söz veriyorsunuz. Ama sözünüzde duramıyorsunuz. Yine bu insan düştüğünde ya da sıkıntıda olduğunda hemen ilk koşan siz oluyorsunuz. Kendinize de kızıyorsunuz bu anlamda, zaman zaman bunu görüyorum. Bu kişi düzelecek inşallah. Fakat biraz zamanı var. Bir değişim olacak zaten hayatında. Ya eğitim ya iş hayatıyla ilgili de bir değişiklik olabilir. Ondan sonra zaten çok fazla vakit bulamayacak. E, odaklandığı konular daha farklı olacak kendi hayatıyla ilgili. Evet. U ve U ve R harfi, isminde soy isminde U ve R harfi ya da bu harflerden bir tanesi olan bir erkeğin çok düşünceli olduğunu görüyorum. E, cesareti kırılmış. E, sanki böyle bir şey yapmak istiyor ama hani hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyor. Sevdiğine kavuşmak istiyor bu insan. Özellikle önemli olan nokta bu. Sevdiğine kavuşmak istiyor ama cesareti kırılmış. Bir şeyleri yapabilecek kendinde gücü kuvveti bulamıyor. E, kendi içine atıyor. Çok fazla konuşamıyor. Büyük ihtimalle sevdiği insanla iletişimini de kesmiş veya kesmek istiyor. Birazcık kendine özgüvenin kırıldığını görüyorum ben bu insanın. Bir çıkmaz içerisinde olduğunu görüyorum. Bir vakti var. Bir hafta ya da bir ay içerisinde biraz daha iyi hissedecek ama. O, o süreçten sonra daha bir şeyler ilerleyecek gibi hayatında. Arkadaşlar ani gelecek haberiniz var. Ani gelecek haberiniz güzel ama sevinçli bir haber alacaksınız. Bir insanın nankörlüğünü görebilirsiniz. Orta boylarda bir erkek, çok iyilikler yapmışsınız, çok güzellikler yapmışsınız, fedakarlıklar yapmışsınız. Ama onun bir nankörlüğünü görüyorsunuz. Artık böyle bir şey olmuş ama içinizde. Yani gerçekten insandır artık ne yapsa şaşırmıyorum diyen bazı aslan burcu arkadaşlarım var. Hem üzülüyorsunuz hem de diyorsunuz ki kendisi kaybetti. Benim yapabileceğim bir şey yok. Kaybeden kendisi ve bunu anlayacak diyorsunuz. Ki öyle de olacak. Evet, kendisi kaybetti, bunu da anlayacak zaman içerisinde arkadaşlar. Pişmanlığı da var, dönüşü de.
Ee, arkadaşlar şimdi bu ara çok odaklanmanız gereken konular olabilir. İş hayatınızda veya eğitim hayatınızda ihmal etmemeniz gereken durumlar var. Bu süreci iyi değerlendirmeniz lazım. Çok çabalamanız gereken bir süreç olabilir. Bir şeylerin sınavını vermek gibi gördüm ben açıkçası. Ama bunun sonunda başarılı olursanız büyük yükselişler yapacaksınız. O noktadan sonra Allah'ın izniyle sizi kimse durduramıyor. Yükselişiniz kariyerde devam ediyor dostlarım. E, parada bolluk bereket de görünüyor zaten. E, bu aralar aldığınız telefonlarda ya böyle aileden biri ya da yakınlarınızdan biri sürekli size bir konu üzerinde çok fazla konuşuyor olabilir. Aynı konunun konuşulması size biraz böyle bunaltmış. Ya böyle bir e, bir konu çözülemiyor büyük ihtimalle ve aynı şeyler konuşuluyor. Siz de bununla ilgili bunalıyorsunuz. Ama artık bir çözüme ulaştıracaksınız bunu, bu konuyu artık her neyse üzerinde durulan şey bir çözüme ulaştıracaksınız. Bununla ilgili elinizden geleni yapacaksınız. Kendinize ayna tutuyorsunuz. Bu ayna tutmak şöyle ki arkadaşlar, bir şeylerin farkına varacaksınız. Kendi doğrularınız, yanlışlarınızla bir şeylerin farkına varıp hayatınızda değişimlere doğru ilerleyeceksiniz. Bunu bu şekilde yorumlarım çoğunlukla. Arkadaşlar sizden hoşlanan, beğenen birisi var. Ama böyle içten içe çok fazla belli etmemeye çalışıyor gibi. Yani ufak ufak bir şeyler hissediyor ama çok da belli etmiyor. Fark edebilirsiniz onun ilgisini. Çok açılacak gibi görünmüyor ama bir anda böyle açılabilir, şaşırabilirsiniz. Böyle birisi var etrafınızda dolaşan. Ee, yalnız olan dostlarım. Böyle birisinin ilgisiyle karşılaşacaksınız. Fark edeceksiniz yani bunu. Evet, şöyle tabağımızda devam edelim. Evet, şöyle bakalım arkadaşlar. Artık biraz e, şey var. Hani bir şeyler böyle boğazıma kadar geldi. Bazen öyle der ya insan. Bunaldım, o kadar bunaldım, o kadar yoruldum ki. Artık şu emeklerimin karşılığını bir göreyim. Ne olacaksa olsun bir göreyim. Hani e, bir ferahlayayım, bir huzur bulayım diyorsunuz Aslan Burcu dostlarım. Hane içinde huzur, iş yerinde huzur. En çok istediğiniz şey o. Ee, İnşallah olacak diyorum. Ee, şimdi uzun boylu bir adam görüyorum. Esmer uzun boylu bir adam. Yeni tanışabilirsiniz. Ya da bu insanla çok az görüşüyor olabilirsiniz. Birden farklı bir tutum içerisinde olabilir size. Bu kişiye karşı dikkatli olun çünkü iki yüzlü davrandığını düşünüyorum ben.
E, sözlerini tutmayabilir yani bu insan. Vaatlerini tutmayabilir, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar burada bir kadın silüeti çıktı ama ben bundan pek hoşlanmadım. Yani biraz da olumsuz enerji aldım. Bir kadın var. Buğday tenli e, bir kadın. Esmer bir kadın. Görüyorsunuz değil mi? Yandan silüeti şöyle burnu çenesi çenesi biraz dışarı doğru çıkık. Bu kadının e, ya sizin haneniz üzerinde bir etkisi var ya direkt sizin üzerinizde bir etkisi var. Bir şeyleri yıkmaya, bozmaya çalışan bir kadın bu. Çok da büyük çıkmış bakın burada. Ben aslında diyor ki hani ben bir şeyleri böyle e, hani bir şeylerin peşini bırakmıyorum, gideceğim diyor. Ama sizin kalbiniz o kadar ferah, o kadar temiz ki siz bu kadına galip geleceksiniz. Bu kadın ne yapmak isterse istesin eninde sonunda yaptığı, yapacağı her şey kendi ayağına dolanacak. Siz canınızı sıkmayın. E, bu kişi çok böyle öne çıkarmaya çalışıyor kendisini ama yok. Yani o sizin sizin galip geleceğiniz nokta ne biliyor musunuz? Siz gerçekten çok temiz yürekle bakıyorsunuz. Bu konu her neyse, bu kadın sizinle neyle ilgili uğraşıyorsa siz çok temiz baktığınız için galip geleceksiniz arkadaşlar. İçinizi ferah tutun, bol bol dua edin. Bu kişinin zararı olmayacak size Allah'ın izniyle. Şöyle e, baktığım zaman da görüyorum zaten sevgili arkadaşlarım, inşallah aydınlık, ferahlık görünüyor. Yani niyetine, amacına ulaşamayacak. Geçmişte az bir ulaşmışsa bile bundan sonra yapabileceği bir şey yok yani. Öyle ifade edeyim sevgili dostlarım. Evet, şöyle fincanımı bir kenara alıyorum. Falımı sonlandırıyorum. Ama e, videomu sonlandırmadan önce şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir dilek tutmanızı istiyorum. Dilediğiniz e, şeyle ilgili şöyle melek kartlarıma sormak istiyorum. Böyle hep birlikte e, bakalım. Hep birlikte e, dileğinizi tutun lütfen. Ben de burada dileğiniz olacak mı? Onunla ilgili kart seçmek istiyorum dostlarım. Siz lütfen dilediğiniz şeye odaklanın. Ve ben de şöyle dileğinizle ilgili bakmak istiyorum. Bakalım dileğiniz olacak mı, olmayacak mı, ne olacak? Arkadaşlar direkt böyle keskin bir şekilde bir evet çıkması da çok güzel oldu. E, yapılabilecek hiçbir yorum yok buna dair. E, evet sevgili dostlarım, direkt evet dileğiniz, dilediğiniz şey her neyse, içinizden geçen şey her neyse Allah'ın izniyle inşallah oluyor dostlarım. Göz aydınlığı geliyor arkasından, böyle bir mutlu sevinç. Yani direkt zaten evet cevabıyla karşıladı kartlarımız bizi. Ee, bu şekilde ben de çok mutlu oldum doğrusunu söylemek gerekirse. Ve üzerine söyleyecek başka bir şey yok diyorum. Ve videomu sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz dostlarım. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun. Hepinizi çok seviyorum. Selamlar, sevgiler.